Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Uzun aranın bir ardından bir kısa bir video çekelim dedik. Bugün bir civciv çıkımıyla beraberiz. Bir 13 tane yumurta civcivini almıştım. Bunlar son partinin bir gün sonraki çıkan civcivler. Aha da düştü. Gel buraya gel. Gel. İşte gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şu civcivleri alalım bakalım. Galiba iki tane çıkmayan yumurta gördüm. Yok. Sadece bir tane yumurta var arkadaşlar çıkmaya. Gerisi çıkmış. Bunlar da makinenin içinde cirit atıyorlar. Şimdi ben bir durduruyorum, hemen geri dönüyorum. Evet arkadaşlar. Saymaya başlayalım. 1, 2, 3, 4, 5, heyecan yapma. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Bunların hepsi zaten çıkmış. Sadece bir tane yumurta çıkmayan var. 19 tane civciv. 13 de önceden çıktı. 32 tane civcivimiz var arkadaşlar. Yani 33 yumurtadan 32 tane civciv çıktı arkadaşlar. Makineyi yeni aldım ve şahane bir çıkım gerçekleştirdim. Yanılmıyorsam 6 tane yumurta boştu. Onlar haricinde diğer yumurtalar doluydu ve 33 yumurtadan 32 tane civciv çıktı. Evet arkadaşlar, 33 yumurtadan 32 tane civciv çıktı. Makinenin verimi çok hoşuma gitti. %100 diyebiliriz. Bir tane yumurta çıkmadı ama olsun. 100 değil de 99. Makinenin aldığı parayı hak ediyorlar. Vallahi çok memnunum ben. İlk defa bu kadar da civcivim çıktı. Haylaz hepsi.
Dün 13 tane yumurta, bugün 19 tane yumurta. Toplam 32 tane civcivimiz var arkadaşlar. Bunların yarısını sahiplendireceğim. Yarısını da kendime ayıracağım. İstek olursa yine verebilirim. Belli olmaz benim işime. Yumurtalar da var zaten hazırda. Bekliyor böyle. Yumurta isteyen de olursa sahiplendirebilirim. Horoz var fazladan. Tavuk var, verebilirim. İsteyen olursa da. Evet arkadaşlar. Herkese hayırlı akşamlar. Videomu beğenip yorum yaparsanız beni çok sevinirim. İyi seyirler.